Bu mesajı aldığında bana yaz. Beni arama.
Hey anne, lol.
Jake, neredesin?
Okuldan eve yürüyorum.
Hayır, tam olarak nerede?
Benzin istasyonunu yeni geçtim. Evden bir blok uzaktayım.
Tamam, eve gelme.
Neden?
Dinle Jake, hızlı hareket etmen gerekiyor.
Anne ne oluyor?
Arabamı görüyor musun?
Evet.
Kilitli olmamalı. Bagajda bir bavul var. Onu görüyor musun?
Bu çok fazla para anne. Bu bıçak kimin?
Jake, beni dinle. Eğer bana bir şey olursa. O parayı al ve kaç.
Anne, ne oluyor?
Üvey baban bizi buldu.
Ne?
Bizi öldürmek istiyor. Onu hiç bu kadar kötü görmedim.
Polisi ara.
Zaten aradım. Yoldalar.
Evimizde mi?
Evet, sanırım aşağıda. Eve gelmemizi bekliyor.
Neredesin?
Evde olduğumu bilmiyor.
Evde misin?
Arabasının geldiğini gördüm. Ve banyoya saklandım.
Ne?
Neden beni aradın?
Ne?
Sana beni aramamanı söyledim.
Anne, sakin ol.
Oh hayır, zili duydu.
Hayır.
Sana beni aramamanı söyledim.
Anne, bu bir kazaydı. Unuttum. Ah hayır anne, özür dilerim. Ne yapmalıyım?
Tanrım, yukarı çıkıyor. Burada olduğumu biliyor.
Hayır hayır, bu benim hatam.
Canım, eğer bana bir şey olursa parayı al ve kaç. Kendini suçlama.
Hayır anne, kendini koruyabilir misin? Bir silahın var mı?
Sadece o bıçak var ama arabada bıraktım.
Boş ver.
Oh tanrım, banyoya geldi. Burada olduğumu biliyor. Jake senin de burada olduğunu düşünüyor. Kaçman gerek. Kapıyı kırmaya çalışıyor. Canım seni çok seviyorum. Hoşça kal Jake. Bekle. Bir şeyler oluyor. Acı içinde bağırdı. Sanırım düştü. Dışarıda biri var. Kavga ettiklerini duyabiliyorum. Canım, polisler mi geldi? Jake, ne olduğunu görebiliyor musun?
Anne, artık dışarı çıkabilirsin.
Güvende misin? Güvenli mi?
Evet.
Nereden biliyorsun?
O öldü anne.
Ne oldu?
Anne.
Evet canım.
Daha fazla soru sorma lütfen. Duş alacağım. Kan içindeyim.
Daha fazlası için beğen ve takip et.